Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bir süredir kanalı birazcık ihmal ettim. Ara vermek gibi bir şey oldu benim için aslında. Şimdi tekrar umuyorum videolarıma devam edeceğim. Ee, birazcık böyle bir sağlık durumları oldu aile tarafında ama herkes iyiler. Her geçen gün daha da iyi olacaklarını umut ediyorum. O yüzden elimden geldiğince de şimdi tekrar YouTube tarafına geri döneceğim. Ee, çok seviyorum video çekmeyi, burada sizlerle birlikte olmayı. Destekleriniz benim için önemli. O yüzden kanalıma abone olursanız çok çok sevinirim. Umarım da bu tarifi beğenirsiniz. Bugün güzel bir makarna salatası yapacağız sizlerle birlikte. Ton balıklı bir makarna salatası olacak. Yine evdeki taze sebzelerle, yeşilliklerle, işte biberlerle ne varsa onları katarak içerisine güzel bir salata hazırlayacağım. Umarım beğenirsiniz. Beğenirseniz de videomu beğenmeyi ve altına da yorum yapmayı unutmayın, atlamayın diyorum. Haydi bakalım tarife geçelim. Evet, şimdi salatamızın sosunu hazırlayacağım. Şöyle bir, iki, üç kaşık diyelim. Hmm. Üç dolu dolu deyin siz ona. <laughs> Yoğurt. Süzme yoğurt olsa bu arada daha iyi olabilir. Evde süzme yoğurt olmadığı için ben şimdi normal yoğurt koydum. Bir kaşık mayonez. Bu arada sarımsaklı benim mayonezlerim. O yüzden sosuma tekrar bir sarımsak koymayacağım. Eğer sarımsaklı olmasaydı sarımsak mutlaka eklemenizi tavsiye ederim bu salataya. Yani iki dolu dolu kaşık gibi düşünebilirsiniz. Mayonez koydum. Bir de bol tabii ki zeytinyağı koyacağız. Alalım zeytinyağımızı. Şöyle bol zeytinyağlı olsun. Ee, normalde ben makarnayı haşlarken, yani yemeklik makarna yaparken tuzunu koyuyorum ve sonrasında da makarnayı yıkamıyorum tekrar. Tekrar tuzlamıyorum da. Fakat şimdi bu salata olduğu için makarnayı soğutabilmek de adına e, iyicene şey yaptım. Ne yaptım? Yıkadım. E, hem tuz koymadım pişirirken hem de pişirdikten sonra yıkadım. Dolayısıyla sosumun bütün tuzunu da buraya koyuyorum. Şöyle şuradaki mayonezleri de alalım.
Yani sosu tabii malzemelerin üzerine döküp orada da karıştırabilirsiniz. Zaten karıştıracağız ama böyle önden karıştırınca e, sos içerisindeki malzemelerin lezzetleri çok daha güzel bir şekilde birbirine geçiyor bana sorarsanız. Gördüğünüz gibi sosumuz hazır. Şimdi salatalı malzemelerimiz diyeyim. Kasede ne koyduk? Kırmızı soğan koyduk, kapya biber, yeşil salata, salatalık. Ee, bakayım başka bir şey var mı? Yok. Mısır var. Onu konserve koydum. Konserve ton balığı koydum. Biraz da dereotu ekledim. Şimdi haşladığım makarnalarımı üzerine ekliyorum. Hmm. Bakın. Bol malzeme oldu. Ve de biraz önce karıştırdığımız sosumu da şöyle üzerine ekledim. Şimdi bir karıştırma hızlandırması yapalım. Harika, salatamız hazır. Ne olabilir? İsterseniz turşu da koyabilirsiniz ama ben salatalığı taze olarak kullandığım için tekrar bir salatalık turşusu ekleme gereği duymadım. Kapya turşu belki konabilir ama onu da canım bugün istemediği için turşusuz yaptım. Sonra zaten farklı versiyonlarını da tekrar tekrar kanalda yaparız. Sonuçta makarna salatası çokça sevilen bir şey. Şöyle tekrar sizlere göstereyim. Şöyle harika bir salatamız hazır. Ton balıklı makarna salatası. Umarım ki tarifi beğenmişsinizdir. Bunu isterseniz öğlen, isterseniz akşam öğünlerinde sağlıklı bir şekilde yiyebilirsiniz. Hatta eğer iş yerine götürmek isterseniz yanınıza taşımak için de oldukça ideal ve güzel bir tarif olduğuna inanıyorum. Bir de ben yerken üzerine, <clears throat> üzerine acı sos koymayı da seviyorum. O da aklınızda olsun. Beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve de kanalıma abone olmayı unutmayın, atlamayın diyorum. Nice tariflerde görüşürüz.